Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün kabak tatlısı yaptım. Yeğenim geldi arkadaşlar. Şöyle cevizli aldım. Güzel rondodan çektim. Şimdi servis tabağında göstereyim size nasıl servis yaptığımı. Evet arkadaşlar, şöyle biraz şerbetinden de dökeyim üstüne. Bugün Aynur yeğenim geldi. Afiyet şifa olsun inşallah. Ebrar da isteyip duruyordu zaten. Bugün de denk geldi. Evet, göstereyim. Allah razı olsun Sedat abiden. Bu kadar kaba arkadaşlar yüz lira verdim. Yani bu çok hepsini verdi bana. Ben BİM'e gittim, dedim Sedat abi yüz liralık kabak ayarla ben gelene kadar dedim. Kesikmiş. Hepsini verdi. <laughs> Bu kadar kabağı yüz lira verdim değerli arkadaşlar. Şöyle. Evet, tahin de olsa tahinli de güzel oluyor. Şu an tahin yok. Sedef de evde değil. Gelirken al demiştim. İnşallah alır. Şöyle bol cevizli. İnşallah yiyenlere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.